Merhaba arkadaşları.
Merhaba arkadaşları.
Yine biz geldik. <laughs>
Evet, ben Onur.
Ben Alper.
Biz uzun süredir veganız ve veganlığın basit, sürdürülebilir ve ucuz olduğunu göstermek için bu videoları çekiyoruz. <laughs> Ve tabii ki herkes vegan olabilir. Hatta herkes vegan olmalıdır. Neden?
Çünkü biz hayvanları kullanırken hayvanlar acı çekiyor. Siz de bizim gibi düşünüyorsanız eğer ve hayvanların bu dünyada özgürce yaşamasını istiyorsanız bunun asgarisi vegan olmaktır.
Evet. Peki, bugünkü konumuz ne acaba?
Momo yapıyoruz. Tibet mantısı. Tibet ustası karşınızda.
Evet. <laughs> Ve tahılları, karbonhidratları konuşacağız tabii ki yerken.
Dananana. <laughs>
Önce ne yapalım?
Yapalım.
Tamam. Neden tahılları ve karbonhidratları konuşacağız? Çünkü bu bize sokakta sık sorulan sorulardan bir tanesi.
Bir tanesi.
Ama tabii ki hemen önce tarifimizle başlayalım. Tibet mantısı momo nasıl yapılır?
Karşınızda. Da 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 dan.
Ustam Tibet'ten geldi.
<laughs> Evet.
<laughs> Daha doğrusu Hindistan'dan geldi.
Şimdi <laughs>
<laughs> Malzemeleri sayıyoruz.
bir buçuk bardak un.
Bardak un,
Evet.
yarım bardak su.
Biraz biraz tuz.
Al. Hı hı.
Sonra çatal nerede? Elinde mi? Ha, tamam. Yarım bardaktan biraz fazla su gibi. Hafiften karıştırıyoruz.
İyi izleyin. <laughs>
Ve gördüğünüz gibi <laughs>
Oo! Bezeleri hazırlamışsın usta.
hazırlamışız. <laughs>
<laughs> Kaç beze hazırladın?
iki, dört, altı, sekiz, on, on bir tane beze çıktı. Bu şeyden.
Hadi on diyelim.
on tane olsun.
Beşer beşer yiyeceğiz yani.
Evet.
Tamam.
Şimdi ben bunu açıyorum.
Evet. Evet.
Gördüğünüz gibi çok kolay oldu.
Evet. Küçük.
Bundan sonra mantı yiyemiyorum, veganım, mantıdan mahrum kalıyorum, Tibet mantısı yiyemiyorum demeye son.
Hı. Evet. Ben öyle bir kaşığa kırk tane sığdıramıyorum. <laughs>
<laughs> Tek kaşık yaparız biz de. <laughs> Evet.
Bu tek kaşıkta bir tane mantı demek. <laughs>
Evet, içine daha önceden hazırlamış olduğumuz sosu, burada şeyini vereceğiz, tarifini vereceğiz.
Hı hı.
Gördüğünüz gibi.
Evet.
İçine birer bir parça koyduk.
Hı hı.
Sonra böyle
Bu kısmı çok önemli.
çok burası çok önemli.
Bohça mı yapıyorsun?
Evet, böyle Gördüğünüz bol şey yaptım.
Oo. Oo.
Oo. <laughs> Oo, momolarımız hazır.
<laughs>
Böyle bir eleğimiz var. Şimdi bunu eleğin üzerinde buharda pişireceğiz. Şimdi ocağa gidiyoruz.
Oo.
Oo.
Oo. <laughs> Şimdi kaynayan suyun üzerine, tenceremiz burada.
Oo.
Kaynıyor suyumuz. Eleğimizi koyuyoruz ve üstüne kapağımızı kapatıyoruz. İşte bu kadar. on beş dakika böyle buharda pişecek.
Sonra yemeğe hazır.
Birazdan görüşürüz.
Oo.
Uuu.
Dananana.
<laughs> Bu ne?
Ve bu ne ya? Bir kaşık demiştik değil mi? Bir kaşığa sığ.
<laughs>
Bu bunlar büyük kalmış kaşıklardan Onur.
Birazcık. <laughs> Bir kaşığa sığan mantı.
<laughs> Mantı.
Momo.
<laughs>
Tibet mantısı momo.
Evet.
Şimdi yemek zamanı.
<laughs> Yum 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 yum.
Yum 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 yum. <laughs>
Hemen. Hmm.
Ben şöyle direkt elimle böyle bandıracağım sosa.
Çok güzel olmuş Onur'la.
Ya.
Gerçekten.
<laughs> Kandırmıyoruz.
<laughs> Gerçekten.
<laughs> Yüzünden belli.
Kaça mal oldu? Evet.
Kaç puan onu söyle önce.
<laughs> Ya bunlar ha, kaç puan? Vallahi beş yüz veriyorum ya. Kafa.
beş yüz puan mı verdin?
beş yüz puan.
Ben de çok yıldızlı on verdim. Ondan yukarı çıkamıyorum biliyorsun. <laughs> Etik gereği.
<laughs>
<laughs> Çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş.
Gerçekten çok güzel olmuş ya.
İçi falan da çok güzel olmuş.
Aa, çok güzel olmuş.
Dışı da pişmiş.
Soslarını daha önceden göstermiştik zaten size arkadaşlar.
Hı hı.
Bakabilirsiniz.
O videomuza bakın.
Aynı sosları kullandık yine üç tane sosu.
Hı hı. Peki.
Kaça mal oldu? Kaça mal oldu?
Daha önceden hesaplamıştık.
Ha?
O yüzden size söylüyorum. Bu tabak tam iki lira.
Ne kadar?
<laughs> iki lira.
iki lira. Ne kadar?
iki lira. <laughs> Evet, o kadar ucuz.
<laughs> Biz bunu neden yaptık Onur ya? Şimdi bunu neden böyle momo yaptık da yiyoruz?
Nasıl yani? Ha, <laughs> tamam.
<laughs>
Konumuza gelelim. O kadar lezzetli ki. Evet arkadaşlar, bize sık sorulan soruları cevaplıyoruz genelde bu tariflerle, biliyorsunuz. Ee, bu tarifi yapmamızın da amacı karbonhidrat işte yiyeceğiz mi? Ay zararlı değil mi? Çünkü bununla ilgili çok tartışmalar oluyor televizyonda. Biz de o yüzden karbonhidratla ilgili konuşmak istedik ve tahılla ilgili tabii ki.
Hmm. Biz karbonhidrat.
<laughs> Bir yiyorsun bir yandan.
<laughs> Güzel olmuş.
<laughs> Karbonhidrat bir yana, mantı bir yana.
Soslar falan da çok güzel olmuş.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Tadı güzel diye yiyoruz aslında.
Hmm. Karbonhidrat nedir Onur?
Size belgelerle geldim arkadaşlar.
Evet, arkadaşlar.
Belgelerle konuşayım. Karbonhidrat arkadaşlar, e, üç önemli besin, aldığımız besinden bir tanesi. Yani biliyorsunuz her gün karbonhidrat, protein ve yağ e, tüketmemiz gerekiyor. Karbonhidrat ise bunlardan en önemlisi. Çünkü günlük ihtiyacımızın yarısından, yani enerji kaynağımızın yarısından fazlasını karbonhidrattan alıyoruz.
Hmm. Çok mu hızlı?
Evet, yüzde elli, yüzde altmış tabii.
Yani onun için çok önemli yani.
Tabii. Evet, aynı zamanda tabii e, asıl enerji kaynağımız bir kere zaten glukoz.
Evet.
Yani vücut hücrelerimizin hepsi, beynimiz, bütün enerji kaynağı olarak glukozu kullanıyor. Karbonhidrat da bunun ilk kaynağı.
Karbonhidratlar nelerde karbonhidrat vardır Onur?
Ha, evet, bu güzel bir soru. Çünkü arkadaşlar tüm meyve ve sebzelerde, ondan sonra baklagillerde, e, tahıllarda karbonhidrat var. Ya?
Her şey karbonhidrat.
Evet, en çok da tahıllarda tabii. Tahılların böyle yüzde altmışı, yüzde doksanı falan karbonhidrat.
Hmm.
Yani bizim e, bitkisel
Tahıl dersen biz tahıl beyinli miyiz yani şu anda?
yani bitkisel beslenenlerin karbonhidrat beyinli olduğunu söyleyebilirim.
<laughs> Öyle mi?
<laughs>
<laughs> Kötü bir şey mi peki bu karbonhidrat beyinli olmak?
Hayır, hayır. Sana bir şey göstereyim Alper.
Vay, sen bayağı şeyli gelmişsin, donanımlı gelmişsin Onur.
<laughs> Karbonhidratlar bitkilerde bulunan bir besindir.
Evet.
O yüzden evet, karbonhidrat beyinli olabiliriz.
Bu artistlerin burada ne işi var? <laughs>
Ee, tarihte bildiğimiz önemli insanlar da vegan ve vejetaryen da Alper.
Hmm.
Ya.
Ya. Bu kadar şey yani. Yani biz bir şey karbonhidrat tüketirsek bir şey olmuyor yani.
Hayır hayır, zaten beynimiz glukoz kullanıyor. Yani bunu...
Bununla ilgili daha çok bir, bir bilgi almak istersek nereye başvurmamız lazım Onur?
Ha, evet. Tahılla ilgili, karbonhidratla ilgili Murat Kınıkoğlu'nun videolarını linke de koyacağız. Onları mutlaka izleyin. <laughs> Çünkü o diyor ki özellikle tam tahıl çok yararlıdır. Tabii biz bunu beyaz unla yaptık ama siz ta-, e, tam buğday unu tercih edebilirsiniz.
Hmm, tercih edelim.
Ve içinde patates neden var? Çünkü patates de çok yüksek karbonhidrat içeren bir şey. Biz bunu o yüzden size karbonhidrat bol bir momo olsun istedik. Papua Yeni Gine'de yüzde doksan, e, enerjisini patatesten alıyormuş. <laughs>
Sadece patates yiyorlar. Düşünebiliyor musunuz Hayat abi?
Hadi daha uzağa gitmeyelim Alper.
Tamam.
Ee, köy çocukları, bu ya pembe pembe yanaklı köy çocukları, bulgur değil midir onların en önemli yediği besin?
Vay.
Ha?
Tamam.
Ya <laughs> canım benim. <laughs> Çok tatlı geldi değil mi böyle köy çocukları deyince?
Hmm.
<laughs>
<laughs>
Arkadaşlar, karbonhidrat kesinlikle gerekli ve bizim e, temel enerji kaynağımız. Bunun daha sağlıklı <clears throat> daha sağlıklı karbonhidratları tüketmek istiyorum derseniz <laughs> kompleks karbonhidrat kaynağı olan meyvelere, sebzelere, tam buğday unu gibi, işte kepekli pirinç gibi şeylere yönelebilirsiniz. Ama hiç sorun değil. Vücudumuz bunları zaten ne yapıyor? Enerji için kullanıyor.
Kullanıyor. Çok hızlı bir şekilde enerjiye çeviriyoruz yani.
Tabii ki.
Ben şimdi karbonhidrat tüketince koşmaya başlıyorum, öyle mi?
Asıl
Sporcular öyle yapıyorlar değil mi? Makarna veriyorlar şeyden önce, bir gün önce spordan, yoğun spor yapacakları zaman.
Evet. Evet. Evet, hızlı hızlı enerji.
Çok hızlı bir şekilde, evet. Kasları erimesin, direkt karbonhidrattan alsın enerjiyi diye şey yapıyorlar.
Ben de üniversite sınavına girerken hatırlıyorum, kuru üzüm atıyordum ağzıma sınavda.
Hmm.
Çünkü o hızlı enerji.
Hızlı enerji, hemen çalışmaya başlıyor her şey.
Tabii tabii, şeker. <laughs>
<laughs>
Bununla ilgili daha ayrıntılı bilgi için vegan sağlık profesyonellerinin kaynaklarına mutlaka bakın. otuz bin yıldır yediğimiz tahıldan korkmayın. <laughs>
Vegan olun.
Vegan kalın.
Vegan kalın. Gerçekten güzel oldu şu Onur ya.
Aa, çok güzel olmuş.
Niye böyle güzel oldu ki bu sefer? İnce açtım.
Daha ince açtın herhalde.
Bu.
Hmm. Soslar da çok yakıştı.
Evet ya. <laughs>
Çekiyor muydu hala? <laughs>
Çekiyor. <laughs>
Tamam.
Abartmıyorum. Gerçekten güzel olmuş ya.
Evet, ben de çok beğendim.
Momocu mu açsak ne yapsak?
<laughs>
Böyle antik kuntik işleri seviyorsanız abone olmayı unutmayınız.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Peşinizdeyiz. <laughs> Arkadaşlarınıza önerin. Beğenin, şu bildirim o zilini de açın.
Açın.
<laughs>
Veganize işler bunlar. <laughs>
Hoşçakalın.